Şimdi üç tane ana renk olan sarı, mavi, kırmızı karıştırmışız. Mor, turuncu renkleri elde ediyormuşuz. Şimdi beş kilogramlık mor e, ve turuncu rengi varmış elimizde. Şimdi e, demiş ki yüzde elli kırmızı olacakmış karışımda. O zaman ne yapacağız şimdi? İlk başta mavinin bulacağız. beş kilogram olduğu için beşin yüzde kırkı ne yapar? iki yapar. O zaman iki kilo mavi, üç kilo kırmızı oldu. Şimdi geliyoruz. yüzde yirmisiymiş. Kırmızı oranı yüzde yirmi yapıyoruz. beş buradan oldu bir oldu. bir kilo kırmızı, dört kilo sarı olacak. Şimdi demiş ki yüzde elli olacakmış. Tamamını topladık. Sonrasında karışma kırmızı boyanın oranı yüzde elli oluncaya kadar kırmızı boya eklemişiz işte. Toplamda kaç kilo olduğuna bakacağız. iki, kırmızıları topladık dört, iki kilo mavi vardı, dört kilo da sarı vardı, on. on kiloya eklemişiz. Ne kadar eklediğimizi bilmiyoruz. Arkadaşlar. on kiloya ne kadar eklediğimizi bilmiyoruz. Ekleyeceğiz. Bunun yüzde ellisi demiş. Yani bir bölü ikisi eşitmiş dört artı x'e. Kırmızı oranı kırmızı ilk başta kaçtı? dörttü. Kaç kilogram eklediğimi bilmediğim için kırmızı diye x dedik. O yüzden dört artı x olacak. Kırmızı oranı yüzde elli oluyor. Buradan da x eşit iki oldu. Bize sonra sonuna eklenen kırmızı boyanın kaç kilo oldu? Ee, zaten biz onu bulduk. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.